Süt böreğinin de malzeme listesi: 1 litre sütümüz, 1 su bardağı un, 2 su bardağı toz şeker, 2 çorba kaşığı mısır unu, 2 çorba kaşığı yoğurt, 5 yumurta ve böyle parça parça daha sonrasında üzerine koyacağım tereyağı var. Şimdi hemen pişireceğim kabı alacağım. Hiç öyle farklı bir kapta karıştırma yapmayacağım. Şöyle bir cam kapta pişiriyor olacağım kendisini. Evet. Şöyle yapalım. Süt böreği bu tatlı ama böyle bir içinde yufka falan hiçbir şey yok. Efendim biliyorsunuz benim anne tarafım Laz olunca böyle Rize'den, Fındıklı'dan gelen böyle bir tat, lezzet. Lazların daha çok yaptığı Karadeniz tarafından gelen bir süt böreğimiz olacak. Şimdi şöyle 1 litre sütümü koyuyorum. Evet. Reyhan teyzem de izliyordur kesin. Şimdi özellikle bakacak, acaba böyle tamamen doğru mu yapacağım? <laughs> Acaba böyle bir yerde bir şeyim olacak mı diye. Daha sonrasında şöyle yapalım. 5 tane yumurtam var. Buna ne kadar çok yumurta koyarsanız o kadar çok kabarıyor. O yüzden böyle siz kullanacağınız cam kabınıza göre lütfen yumurtayı arttırabilirsiniz. En azından ama böyle yumurta kırıldı. <laughs> Yumurta kırıldı efendim şu anda. Ben şimdi şu 4 taneyi bir kırayım da ondan sonra onu alacağım. Evet. Ne kadar çok yumurta koyarsanız o kadar güzel olacak. Evet. Şimdi şuradan da şu un kabını da değiştireyim. Oluyor efendim böyle şeyler. En azından tezgaha düştü. Yani. Zaten ben o yumurtayı çok böyle beğenmemiştim. Bir şeylik vardı yani. Dedim acaba kırılsa ne olur? Yani. Şimdi hemen şuradan bir tane yumurta alacağım, yıkayacağım. Ve size 5 yumurtalı süt böreği yapacağım tabii ki yani. Bir tane kırıldı diye 4'e indirmeyeceğim ben bunu. Şimdi şuraya bir tane daha kırdım. Tamamdır. Şimdi bir müsaadenizle şu ortalığı bir kaldırmak istiyorum. Şuradan. Hemen. Evet. Heyecana geldim sanırım süt böreği yaparken bugün. Şurayı da bir silelim. Ya var ya. Hep bunlar bugün böyle cumadan kaynaklı. Evet. Bu arada şimdi harika börekler görüyorsunuz değil mi? Evet. İsimlerini ayrıca ne için, nereden geldiğini öğreneceğiz ama tabii bizim için böyle yapıp gelmişler. Hani o yüzden çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ben böyle hem böreği de merak ediyorum ama tatlıyı daha çok merak ediyorum. Şimdi yumurtalarımı kırdım. 5 tane yumurta kırdım içine. Hemen çırpıcımı aldım. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Evet. Şöyle.
Şimdi bu arada burada hala arka tarafta <laughs> sayın yapımcım yeni girdi içeriye. <laughs> Ne oldu falan dedi. Vallahi ben şimdi şöyle yumurtaları aldım güzelce elimde. İşte bunun dedim yumurtası fazla olmalı, 5 yumurta koymalısınız. Sakın eksik olmasın derken böyle çat deyip bir tane yumurta kırıldı.
Yani şov için mi yaptın değil mi şu an?
Ya yok, şov için yumurta ziyan etmem efendim ben ya. Yok, şov için değildi bu. Yani onu ziyan etmem. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Şimdi çok pratik aslında ama lezzeti nasıl güzel biliyor musunuz? Ve lütfen şimdi tabii ki biz bunu bugün iftarda yiyeceğiz ama siz böyle yemeden önce yaparsanız, çünkü bunun böyle sıcak sıcak yemek çok güzel oluyor. Yumurtayı çırptıktan sonra şimdi mısır unumu ekliyorum. Şimdi neden ekliyoruz dedik? Mısır unu böyle tutmasını sağlayacak, çökmeyecek. Aynı zamanda yoğurt da o görevi görüyor. Yoksa böyle kabarmayan, çöken bir süt böreğiniz olabilir. Şöyle bunu da güzelce karıştırıyorum. Bu arada ilerleyen bölümlerde bir de Laz böreği yapacağız. Ben çok seviyorum bir Laz böreği, süt böreği mis. Sonra pazartesi gününe özel bir de süt helvası yapacağım ki yani böyle enfes bir tat olacak. Daha öncesinde bir saray helvası yapmıştım. Onun daha değişiği böyle sadece sütle şekerden yapılan ama böyle uzun uzun kaynatılan bir de süt helvası yapacağım. Şimdi unumu da ekliyorum. Şöyle şekerimi de ekleyeceğim. Ve karıştırmaya devam edeceğim içinde. Gördüğünüz üzere hiç başka bir kap burada kirletmiyorsunuz. Şimdi derseniz ki niçin Gülenay sen bugün direkt hiç konuklarını davet etmeden başladın? Uzaktan geldiler efendim. Ben birazcık dinlenmelerini istiyorum. En azından süt böreğine kadar birazcık dinlensinler. Çünkü daha sonrasında bayağı yoracağım. Hem konuşacağız böyle hem aynı zamanda harika bir börek yapacağız. Harika bir tatlı yapacağız. O yüzden birazcık daha dinlenmelerini istediğimden kaynaklıdır bekletiyor olmam. Böyle karıştırıyorum. Güzelce. Evet. Şöyle. Sadece unla lütfen yapmayınız. Hani mısır ununu muhakkak koyunuz ki dediğim gibi çökme yapmasın ve yoğurt da yine aynı işlevi görüyor. Birazcık kesecek ki o sütü böyle çok daha rahatlıkla kabarabilsin diye. Çünkü dediğim gibi hani böyle sanki muhallebi görünümünde olacak ama fırında piştiği için uzun sürede pişecek bu arada. Ortalama 200 derecede 1 saat kadar pişmesi lazım. Bunu bir kuzinede falan pişirseniz enfes oluyor. Kuzine olur. Hatta böyle soba üstünde ağır ağır sindire sindire piştiğinde de çok güzel oluyor. Şimdi yoğurdumu da ekleyeyim ve karıştırmaya devam edeceğim. Tereyağını da en son fırına koymadan önce üzerine parça parça ekleyeceğim. Evet.
Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Efendim. Yani kırılabiliyor <laughs> yumurta. Şu anda herkes bana böyle <laughs> bir şeyle bakıyor da. <laughs> Kırılıyor. Öyle güzel oluyor yani. Evet. Değil mi? Canım sağ olsun değil mi? Evet. Cuma'nın bereketinden gelir fazla yumurtalar. Yani. Ya işte bunu niye kırdım? Bu yüzden kırdım. Bir köy yumurtası gönderenim olsun diye. <laughs> Yok, gezen tavuklar istiyorum ben. Gezen tavuklardan da yumurtalar istiyorum lütfen. Bu konuda kim yardımcı olacak bana? Evet, ekip arkadaşlarıma soruyorum. Bugün Bünyamin Bey öyle oturuyor, farkında mısınız? Böyle bir şey yok. Öyle bir oturuyorsunuz, hiçbir şeye böyle bir karışmıyorsunuz. Efendim müdahale etmiyorsunuz, onu böyle mi yapsak demiyorsunuz. Ha, peki. Uykusuzmuş efendim bugün. Yoksa yani herhangi bir şey atlamaz kendisi.
Bayramdan sonra.
Bayramdan sonra ayrıca özel ilgilenecek. Öyle mi? Peki. Şimdi ben böyle karıştırmaya devam edeceğim. Böyle bir dakika daha karıştıracağım. Derseniz ki hani bunu niçin mikserde çırpmadığında böyle elinle karıştırıyorsun? Çünkü bunun özelliği böyle. Lütfen mikser bu sefer kullanmayınız ki ben bile hani çok severim mikser kullanmayı. Ama kullanmak istemiyorum. Evet. Şimdi artık tamam. Özellikle yumurtanın iyice karışmış olması gerekiyordu. Yumurtam da karıştı. Şimdi içerisine parça parça tereyağlarını atacağım. Şöyle. Evet.
Ya bu nasıl bir şey olmuş? Çok enteresan ya.
Bu, evet. Ya var ya, o değil de bunu işte sıcak sıcak yemek lazım. O an tüketemeyeceğiz ya. Öyle bir durum var. Şimdi efendim fırına doğru gidiyor. 1 saat pişecek. 1 saat 200 derecede, hem de yani öyle düşük bir ısıda pişmeyecek.